Arkadaşlar merhaba. Bugün T T E C markasının yeni çıkardığı akıllı saat Tempus ile birlikteyiz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, bir yorum ve beğeni bırakmayı, ayrıca indirim ve indirim kodlarından yararlanmak için WhatsApp ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Orada her gün güncel indirimleri ve indirim kodlarını paylaşıyoruz. Şöyle Tempus yazısını burada görebilirsiniz ve kırk dört milimetrelik bir saat olduğunu söyleyebilirim. Arkasında genel teknik bilgiler yazıyor. Küçük bir kutu. T T E C markası güzel bir saat çıkarmış. Şimdi incelemeye başlayalım. Öncelikle saatimizi döndürdüğümüzde şu şekilde ekranı biraz gecikmeli de olsa açılabiliyor. Siz de görüyorsunuz zaten. Şimdi saati kolumuzdan çıkaralım ve özelliklerine incelemeye başlayalım. Bendeki saat pembe renkli olan arkadaşlar, gördüğünüz gibi kordonu da pembe. Değiştirilebilir kordonları olması güzel tasarım açısından. Plastik bir kasa, metal görünümlü yapmışlar ancak plastik. on sekiz milimetrelik değiştirilebilir kordonlara sahip, istediğiniz renkte bir kordonla değiştirebilirsiniz de. Bana pembe rengini gönderdiler. Markadan geldi bu saat, onu söyleyebilirim ama markadan geldi diye eksik yanlarını vurgulamayacağız anlamına gelmez. En son baktığımda bin yedi yüz liralık bir saatti. bin yedi yüz lira uygun bir fiyat sayılabilir saat için. Onu da söyleyeyim. Şimdi incelemeye teknik özelliklerle başlayalım. Batarya bilgilerini de birazdan vereceğim. kırk dört milimetrelik bir akıllı saat arkadaşlar. Kasa çapı şuradaki çerçeve dahil ekranla beraber kırk dört milimetre. Biraz hafif eğimli bir saat. Şöyle iki buçuk D kavisli diyebiliriz. Bir ekran koruyucu kullanmanız gerekebilir bu saatle, onu söyleyelim. Ekran boyutumuzda bir nokta yirmi yedi inç, gördüğünüz gibi yuvarlak şekilli bir saat. Koyu renkli, siyah renkli olanı da var. Onu da ayrıca belirtmek gerekiyor. Saat üzerinden görüşme yapabiliyorsunuz. Bir görüşme yaparız birazdan. Camı çizilmelere ve darbelere karşı güçlü cam demiş. Ekran hakkında AMOLED olduğu bir bilgisini bulamadım. Büyük ihtimalle I P S ya da T F T L C D olabilir. AMOLED ekranla ilgili bir bilgi yok. Ölçümlerinin doğru olduğundan bahsediyor. Onları birazdan test edeceğiz. I P altmış sekiz su geçirmezlik sertifikası var. Evet, bu saat elimizi kolumuzu yıkarken su geçirmiyor. Saatin üzerinden defalarca geçirdim suyu. Herhangi bir sıkıntı yaşatmadı bana. Saatin varsayılan pil ömrü yedi gün demiş ancak ben dört gün kullanabildim. O verileri de birazdan paylaşacağım sizinle. üç yıl garanti vermiş. Normalde bu tarz teknolojik cihazlarda iki yıl garanti oluyor. üç yıl verilmesi önemli bir ayrıntı ve güzel bir ayrıntı. Onu da söyleyelim. yüz yirmi sekiz megabayt depolamamız var. iOS ve Android ile uyumlu. iOS dokuz ve Android altıdan sonraki işletim sistemlerinde kullanılabiliyor. Bluetooth beş nokta üç versiyonunu kullanıyor. Ekran çözünürlüğümüz üç yüz altmışa üç yüz altmış yuvarlak olduğu için ekran çözünürlüğü her tarafta aynı.
Yani sağ ve sol olmadığı için ekranda seksen dört ve üzeri spor modu bulunuyor. Döngü takibi kadınlar için bulunuyor. Şarj süresi bir saat, bir buçuk saat benim gözlemlerim. Bilgilerinde iki buçuk saat yazmış. iki yüz doksan miliamper bataryası var arkadaşlar. Bu batarya şöyle kullanımından bahsedeyim size. yirmi altı Kasım Çarşamba saat on altıda yüzde yüz şarjla şarjdan çıkarmışım. otuz Kasım Pazar saat yirmide saatin şarjı bitmiş. Gece taktım. bir Aralık Pazartesi şarjdan almışım sabah sekizde yüzde yüz olarak. beş Aralık Cuma saat on altıda bitmiş. Yine beş Aralık'ta şarja takmışım. altı Aralık sabah şarjdan almışım on ikide. Şu an dokuz Aralık'ta şarjı bitmiş. dokuz Aralık'ta şarja taktım. Sabah onda çıkardım şarjdan ve şu an hala o şarjdayım. Yani on Aralık toplamda bir buçuk günde e, video başından yüzde seksendi yüzde yetmiş dokuza düşmüş. Şöyle bir rahatsız etme moduna da bir alalım arkadaşlar. Çünkü zırt pırt bildirim gelmekte. Saatin yani ortalama dört gün diyebilirim bir şarjla kullanım süresi. Saatin kordon malzemesi silikon. Şöyle kalınlığına da baktığımızda çok kalın bir saat değil arkadaşlar. Onu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Kalınlık ölçüsüne baktığımızda bir nokta bir santim demişler. yüz on milimetre demişler. Aslında öyle çok da kalın bir saat durmuyor arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Şimdi saatin bir menülerine, arayüzüne bakalım hızlıca. Şuradan yukarıdan çektiğinizde burada az önce aldığım rahatsız etme modunu görüyorsunuz. Buraya basarsanız parlaklığı arttırırsınız. Bir daha basarsanız daha fazla artar. Parlaklık yüzde seksen dedi. Şimdi de parlaklığımız yüzde yüz. Çok parlak olmasın çünkü video çekiyoruz. yüzde yirmi, yüzde kırk düzeyinde kalsın. E, ekranda bir tarama yapmasın. Parlak olunca tarama yapar çünkü. Şu buradaki buton ekranı uyandırmak için bileğinizi döndürün butonu. Burada el feneri modumuz var. Burada su boşaltma özelliği var. Hoparlöre vesaire su kaçarsa diye buradan alarmlara kısa yol olarak ulaşabiliyorsunuz. Gelelim böyle. Telefonunuzu buldurabiliyorsunuz. Şöyle basıp buraya oka bastığınızda bu şekilde telefonunuz çalıyor. Telefonu buldurması güzel. Bazı akıllı saatlerde bu düşünülemeyebiliyor. Diyelim bataryanız az kaldı ama en azından saat işlevine, zamanı gösterme işlevlerine bakmak istiyorsunuz. O zaman güç tasarrufu modunu alırsınız. Akıllı özellikler devre dışı kalır. Ayarlarda da saat kadranlarını değiştirebilirsiniz. Tema değiştirebilirsiniz. Uygulama görünümü bu şekilde liste ve ızgara görünümü, şelale görünümü şeklinde görünümler bulunuyor. Çok bunlara girmek istemiyorum video uzamasın diye. Sesli bildirim alabiliyorsanız isterseniz ama akıllı saatin olayı zaten hani titreşimle bildirim almak ya, tabii sizin tercihinize kalmış. Bazı akıllı saat incelemelerimde Bildirimleri sesli iletiyor mu şeklinde veya işte telefon çalarken sesli çalıyor mu saat şeklinde soruyorlar. Genel, genel akıllı saatler çalıyor. Bu da çalıyor arkadaşlar. Burası yeniden başlatmaydı. Hakkında vesaire ayarları çok geniş tutmamışlar. Kafa karıştırmaması açısından aslında güzel. Alttan çektiğimizde burada bildirimler karşımıza geliyor arkadaşlar. İşte Twitter'dan, WhatsApp'tan vesaire bildirimler söz konusu. Bildirimlerin de hepsini buradan silebiliyorsunuz. Soldan şöyle çekersek hava durumu vesaire ve son girdiğimiz uygulamalar burada bulunur. Burada da widgetlar arkadaşlar. Bu widgetlara bastığınız anda üzerine de bir kere basarsanız bu şekilde aşağı aşağı kaydırarak ayrıntıları görebilirsiniz. O ne kadar kilometre yürümüşsünüz vesaire. Burası bugün attığım adım. Adım sayısını oldukça doğru ölçtüğünü söyleyebilirim. Burası kalp atışı, birazdan bir oksimetreyle deneriz. Burası stres. Burası işte sık kullanılan spor modları. Şuradan çektiğinizde diğer widget'a geçersiniz. Burada arama bölümleri vesaire var. Burada uyku takibi. Uyku takibini genelde doğru yaptığını söyleyebilirim. Ancak geç yatmalarda bazen doğru algılayamayabiliyor. Özellikle yattığınız saati, kalktığınız saati her zaman doğru algılayabildiğini söyleyebilirim. Bu da müzik kontrolü, hava durumu. Hava durumunda da yine ayrıntılara bakabiliyorsunuz. Hatta teminki adımda da ayrıntılara bakılıyordu. Şöyle gelelim. Şöyle bir bastığınız zaman üstüne bu şekilde ayrıntılara ulaşabiliyorsunuz. İşte saat kaç gibi, ne kadar yürümüşüz vesaire ayrıntılarına burada da bakabiliyorsunuz. Demin baktığımız yer aslında. Burada arama kayıtları, arama geçmişinize bakabiliyorsunuz. Burada numaraların gözükmemesi oldukça iyi. Sık görüşülenlere isim ekleyebiliyorsunuz. Burada numaralar gözüküyor. O yüzden burayı blurluyorum arkadaşlar. Blurlayacağım. Tuş takımıyla da bu şekilde basarak arama yapabiliyorsunuz. Şimdi bir arama yapalım. Arama gerçekleştirelim. Ali Osman'ı arıyoruz arkadaşlar. Bir konuşma testi yapacağız. Ali Osman'uz Cihaz T V. Şöyle sesi de bir fullleyelim.
Alo.
Alo Ali Osman, nasılsın kardeşim?
İyiyim Onur, sen nasılsın?
İyiyim. Nasıl geliyor sesim?
Çok net. Bayağı yüksek ve net.
Yüksek ve net. Ben de seni çok net duyuyorum. Hatta senin sesin dağılsın diye biraz mikrofona yaklaştırdım. Herhangi bir cızırtı, dip ses vesaire var mı?
Yok ama odanın yankılı bir oda olduğu hissediliyor. O da normal. Yani bayağı net alıyor sesi ve bayağı yüksek alıyor.
Tabii yani
Ondan kaynaklı herhalde.
duvarlarda bir ses yalıtımı olmadığı için bazen yankı yapabiliyor. Özellikle bu saatlerle görüşürken yapabiliyor.
Evet.
Onun dışında beni anlayabiliyorsun, beni duyabiliyorsun. Hiçbir sıkıntı yok anlamada.
Evet. Evet, çok rahat. Orta seviye bir saat mi bu? Ya böyle dört beş civarı.
bin yedi yüz liraya, bin yedi yüz liralık bir saat diyelim.
Evet, bin yedi yüz liraya göre bence çok net. Yani iç mekan sesi için söylüyorum bunu.
bin yedi yüz lira.
Belki tabii dışarıda.
Ali Osman bin yedi yüz lira.
Ee, bu fiyata da iyi diyorsun.
Ha, bin yedi yüz çok iyi.
Tamam Ali Osman, çok teşekkür ederim.
Evet. Rica ederim.
Birazdan ben seni yine ararım. Hoşça kal, kendine iyi bak.
Sen de hadi görüşürüz.
Bay bay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi konuşma ile ilgili bir sıkıntı da yaşamadık. Net, berrak bir ses aldığını söyleyebilirim. Şimdi videomuza devam edelim. Şimdi menüye gelelim arkadaşlar. Menüye geldiğimizde şu tuşa, yandaki şu tuşa basarak menüye ulaşabiliyoruz. Burada aktivite bölümü zaten widgetlarda da olan bölüm. Telefon işte arama ile ilgili bölüm. A I asistan diyor arkadaşlar. Edirne hava durumu.
Edirne'de sıcaklık on bir derece ve güneşli bir hava var.
Gördüğünüz gibi bu şekilde telefon üzerindeki asistana buradan mikrofon vasıtasıyla ulaşmanız mümkün. Bu da güzel bir özellik. Bazılarında koymuyorlar, bazılarında koyuyorlar. Popüler antrenman stillerinden fazlası da burada var arkadaşlar. Çok fazla spor modu var. Egzersiz kaydım yok. Kalp atışına buradan da girebiliyorsunuz. Yine S P O iki, stres buradan da girilebiliyor. Döngü takibi. Nefes egzersizi var her saatte olduğu gibi. Saat bölümü var. Burada alarm kurabiliyorsunuz. Kronometre, zamanlayıcı kurabiliyorsunuz. Hava durumu bölümü var. Müzik, kamerayı kontrol edebiliyorsunuz. Telefonunuzu buldurabiliyorsunuz. Az önce yaptık. Hesap makinesi var. Bazıları bu hesap makinesini özellikle soruyorlar. O yüzden gösteriyorum. Takvim de bulunuyor. Bu şekilde telefonlarda gösterilen klasik takvim. Gevşeme, rahatlama zamanı, yani kendinize bir mola verin. Herhangi bir bildirim almayın. Rahatsız etmenin kısa süreliğine yapılanı gibi düşünebilirsiniz. Oyunlar var içinde. Uçak savaşı ve zarları yuvarla. Şöyle açtı, açalım. Şöyle zarları yuvarladık. Bildiğin kumar oynuyor şu anda. Bir geldi. Bir daha yapalım. Bu sefer de beş geldi arkadaşlar. Şansımız tutmadı. Bu şekilde iki tane oyun var. Saat üzerinde ne kadar oyun oynamak mantıklı bilmiyorum ama sıkıldığınızda, birini beklediğinizde falan belki oynayabilirsiniz. Yine en aşağıda da az önce gösterdiğim ayarlar bölümü bulunuyor. Takılma, donma ben hissetmedim açıkçası. Ekran bu kış günlerinde gayet güzel gözüküyor ama en yüksek parlaklığı alırsanız yaz günlerinde de görebileceğinizi düşünüyorum. Onun dışında şöyle uzun basarak saat yüzlerini de değiştirebilirsiniz. Ben bu yüzü beğendim ve uygulamadan yükledim. Diğerlerine de çok bakmadım. En beğendiğim bu olduğu için şu şekilde saatte yüklü gelenler bunlar. Ben yine şunu seçiyorum. Şimdi saatimizi bir şarjı nasıl oluyor? Şarj aleti nasıl, ona da bakalım. Bakın şurada iki tane pinimiz var. Şöyle göstereyim. Şöyle burada iki tane pin. Şöyle aşağı doğru tutalım. Bunu böyle oturttuğunuzda ki bu bakın asılı kalabiliyor. Şu an kablodan tutuyorum. Düşmüyor. Bu da güzel. Mıknatısın güçlü olması her zaman bir saat için güzeldir arkadaşlar. Şöyle bir daha burada şarja taktığınızda ekran nasıl gözüküyor ona da bakalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir animasyonla şarj geliyor. bir bir buçuk saat sürüyor şarj olması.
Şimdi kolumuza, bileğimize takalım. Sensörlere bakalım. Ne kadar ölçebiliyor, ne kadar doğru ölçebiliyor. Şuradan hemen oksimetremi bir ayarlıyorum. Oksimetrede üstteki S P O iki, alttaki nabız arkadaşlar. Biz önce burada nabızı ölçtüreceğiz. Hemen şöyle başlayalım. seksen beş seksen altı görüyorum ben. seksen beş seksen beş oldu. seksen üç seksen beş, seksen dört seksen beş, seksen dört çıktı. Burada da seksen beş doğru gösteriyor diyebiliriz. Şimdi kandaki oksijene gidelim arkadaşlar. doksan altıya doksan yedi, doksan yediye doksan yedi, doksan yediye doksan sekiz, doksan sekize doksan yedi. Oksimetrede hep sabit doksan yedi. Saatte değişiyor. Sonuç verecek şimdi bize. doksan dokuz çıkardı. Oksimetrede de son anda doksan sekize yükseldi. Ölçümleri de yaklaşık olarak doğru diyebiliriz. Şimdi bir genel değerlendirme yapalım. Bu saat fiyatı itibariyle güzel. Eksik yanlarını söyleyelim. AMOLED ekran olmaması eksik yanlarından bir tanesi. Yine bu fiyat bandında metal kasa ol-, olmuyor genelde saatler. Metal kasa olmamasını bir eksik olarak sayamam açıkçası ama AMOLED ekran olabilirdi. Bataryası ortalama değerde. Çoğu akıllı saatte bu büyüklükte bataryalar kullanıyorlar. Bu da normal. Eksik olarak göreceğim tek yer AMOLED ekranın olmaması. Bir de şu burada bir teker şeklinde bir buton yok. Sadece bu basarak işlev gö-, gösteriyor. Onun dışında G P S'inin olmaması var ama bu da bu fiyat bandında eksik bir özellik değil. Fiyatı yükseltmeniz lazım G P S için. Onu da ayrıca söylemek gerekir. Genel manada fiyatı düşündüğümüzde memnun kalacağınız bir saat. Verilerde kırk dört milimetre yazsa da o kadar büyük bir saat değil. kırk dört milimetresini kadınlar da kullanabilir. Onu söylemeden geçmeyelim. Genel manada beğendiğim, kullanmayı sevdiğim bir saat oldu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.